Arkadaşlar bugün arkadaşımla ay Syrox'la Pain P V P yapıyor yapacak.
P V P yapacağız.
Normalde bütün eşyalarımız büyülüydü ama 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 ikimiz de Creeper'a öldüğümüz için bütün büyülü eşyalarımız gitti ve yeni eşyalarla değiştirdik bunları. Haberiniz olsun.
<laughs>
Neyse. Şimdi. Tamam arkadaşlar, size özel bir şey diyeceğim. Bugün ben Syrox'u trollüyorum. Troll, troll baba troll. O duymuyor, ben onu trollüyorum, troll baba troll <laughs> yapıyorum. O hiç duymuyor.
Kahraman Miraç.
E. E.
Ee, şey.
Oğlum oyun dondu ya.
Hadi P V P.
Aa.
Lan ne oluyor lan?
Aa, oğlum oyun dondu. He, tamam.
Ben uçuyordun oğlum, o neydi?
Aa. Oyun dondu ya.
Hı, tamam tamam. Hadi gel şu slime'lardan uzaklaşalım bir.
Slime'ları yerim.
<laughs>
Bir şey buldum. Bir şey buldum. Bir şey buldum. Burada ganimet var. Neyse. Troll baba troll. İyi.
Ne troll baba troll mü?
Hmm. Şu anda, yalnız şu anda izlediğiniz video benim videom değil.
Hadi V S.
Onu trolleyen benim, onun haberi yok.
Lan! Vuram...
<laughs> Madino. Şaka şaka.
Vuramıyorum sana. Vuramıyorum sana.
Nasıl?
Hile misin?
Hayır, ne hilesi? Ben seni yumurtayla dövüyorum mesela, sen hilesin. <laughs>
Gel gel.
Oye bu.
Gel.
My boyfriend. My boyfriend.
Sen o kadar yumurtayı nerede? Aa! Oyun mu dondu lan? Vuramıyorum.
Oyun dondu.
Ha, onu nereden buldun?
Rüzgarcı babadan çıktı. Bombardino, bombardino. Çok az kaldı. Rüzgar topu. Oo.
Hadi gel.
Öldüm ki. Bak ben bunu.
Ölmem oğlum. Sen niye vuramıyorsun lan? Niye vuramıyorsun?
Oğlum ben sana rüzgar şey yaparım ya, vuramazsın.
Onunla oynanmıyor ki. Kılıçla P V P atacağız.
Ha. Aa, aa, oğlum canım gitti, canım gitti.
Niye ne gözükmüyor o zaman? Bende niye gözükmüyor, canın gitti? Kılıçla V S atıyoruz.
No.
Kılıçla.
Aa, kır
Ha? Oyun mu dondu? Vuramıyorum sana.
Oğlum arkamda çete var.
Hayırdır oğlum?
Ben öldüm.
Aha öldüm bu sefer. Niye vuramıyorum ya?
Pardon. Oğlum canım çok az. Canım çok az.
Ee, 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 ee.
Aha bu sefer bittin sen.
Sen şimdi bak, hepsini idrak değil, bir tanesini idrak. Ee, ee. Ne yapıyorsun lan? Oradan düşeceksin. Orada Leo. Orada la.
Ne oluyor lan?
Bim bim bim. Bır bır kurbağa. Kurbağa bır bır.
Gel gel öldüreceğim seni gel.
Kurbağa. Ne bu. Lan eşek.
Niye oynamıyorsun?
Dur ha.
Lan! Vuramıyorum sana, oyun mu dondu?
Oğlum ne bileyim ben donuyor oyun.
Ne o?
Kalkanını kullansana. <laughs>
Ona doğru lan kalkanı var.
Ne?
Kalkanı var doğru. Sen hile mi yapıyorsun ya?
Yo.
Bakayım senin telefonuna. Lan!
Yo.
Yaratıcı mod açık.
Hayır.
Evet.
Bak. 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 Daha ne la? Ben bunu zıplatıyorum. Daha ne? Neredesin?
Emre abi geldi.
Ben Survivor'dayım oğlum. Ne hilesi? Hile falan yok. Ben mesela örümceklerin üstüne biniyorum. Örümcekler bana saldırmaması gerekiyor. Benim onun üstüne binmem gerekiyor. Ben olmak seni trollemek aslında yaratıcı modda olmak. Ee, ekran görüntüsü alındı, görüntü ekranı. Hayır. Hayır yok ya. Bu videoda olmaz ki. Yok daha neler. Ne görüntüsü lan? Tövbe estağfurullah. Bakalım. Oğlum ne ekran kaydı? Ekran kaydı falan yapmadım ya.
Oğlum ya.
Ne? Burada sen yok. Kapibara, kapibara, kapibara. Mango, mango. Mango. Mango, mango.
Arkadaşlar bu beni trolledi ya. Neyse arkadaşlar. Hadi görüşürüz.
Benim, benim trollerim bitmedi.
Bay bay.
T N T pat.